Hoş geldin kadın. Söyle bana, sen nerelerdeydin? Ben seni sokak sokak ararken sanki küçük bir oyuncağımı kaybetmiştim. Ve bulamayınca eve elim boş dönüyordum. Sanki bir hüsranla. Hoş geldin kadın. Bak bütün evim seni bekliyor. Kapılarım, odalarım, pencerelerim. Hepsi senin elinin değmesini bekliyor. Ve senin eve gelmeni bekliyorlar. Hoş geldin kadın. Bu kadar mı istemedin beni? Bunca zaman, bunca yıl. Oysa ben seni herkese soruyordum. Sanki küçük bir delilikten, aşka vurulmuş bir yeganeden. Hoş geldin kadın. İçimdeki özlemle mi geldin? Yoksa hasretle mi? Ben sende giderilebilmek için tüm yanımı kanattım, tüm yanımı eksik bıraktım. Sense beni bırakıp gittin. Hoş geldin kadın, hoş geldin.